Çin, son zamanlarda sıkı Covid-19 tedbirleriyle gündeme gelirken bir yandan da sıfır Covid-19 politikalarına karşı protestolar topluyordu. Geçtiğimiz ay Çin hükümetine karşı yapılan protestoların ardından Çin, Covid-19 üzerine aldığı politikaları gevşetmek zorunda kalmıştı. Çin'deki gelişmelerin ardından Covid-19 vakalarının da oldukça arttığı görüldü. Çin'in tahminlerine göre ülkenin en büyük şehri olarak bilinen Şangay'da nüfusun %70'inin Covid-19 virüsüne yakalandığı bildiriliyor. Şangay Rucin Hastanesi Başhekim Yardımcısı ve Şangay kentinin Covid-19 Danışma Kurulu üyesi Çin Arçın, People's Daily adlı Komünist Parti'nin yayın aracı olan gazeteye yaptığı açıklamada, geçtiğimiz bir ayda bahar aylarında meydana gelen omicron vakalarını tetikleyen salgından 20-30 kat daha fazla enfeksiyonun Şangay'da görüldüğünün tahmin edildiğini bildirdi. Çin Arçın, toplamda 25 milyonu aşan nüfusa sahip Şangay şehrinde yaklaşık 2 ay boyunca kapanmaya gidilmesini sağlayan salgında toplu testlerin uygulandığını ve karantina merkezlerinde tecrit edilen pozitif vakaların çoğunlukla hastalık belirtisi göstermediğini belirtti. Bunun üzerine Çin Arçın, şimdi salgın o kadar yaygın ki muhtemelen nüfusun %70'ine ulaştı. Bu bahardaki salgının 20-30 katı bir rakam açıklamalarında bulundu. Ayrıca Çin Arçın, Şangay'da yer alan Rucin Hastanesi'nin acil bakım birimindeki hasta sayısının günde 1600'e kadar çıktığını ve bunların %80'inin Covid-19 bağlantılı olduğunu belirtti. Hastanede yatan hastaların içerisindeki yaşlıların ve bağışıklık problemi olan kişilerin gelen tüm vakaların yaklaşık yarısı olduğu ise açıklamalar arasında yerini aldı. Şangay'da bahar aylarında omicron vakalarının tetiklediği salgın nedeniyle 28 Mart tarihinde başlayan 2 aylık kapanma, sıfır Covid-19 hedefine ulaşılamaması nedeniyle belirsiz süreyle uzatılarak Haziran ayına kadar sürdürülmüştü. Gerçekleşen salgında ise yaklaşık 600 bin vaka kaydedilmiş, kaydedilen vakalar arasındaki 600 kişi ise yaşamını yitirmişti. Çin'de meydana gelen Covid-19 salgınında Şangay nüfusunun %70'inin hastalığı taşıdığı bildiriliyor.
Daha fazlasını öğrenmek için kanala abone ol.